Merhabalar. Yeni bir gazele başlayalım. Yine vadi hışmı çengi, çeşmi bi aman tutmuş. Peri Cibril'i, zülf ol kahramana sayeban tutmuş. Yine aynı Şeyh Galip'in divanından okuduğumuz gazelin karşı sayfasında. Hemen buna bir bakalım. Şimdi vadi kelimesini biliyorsunuz. Hışm, yani hışımla, kızgınlık, sertlik. Çengi diye yazmış burada ama belki bir matbaa hatası olabilir. Burada hışm ve çeng anlamsız, muhtemelen bu. Yani muhtemelen öyle görünüyor. Cengi olsa gerek. Vadi hışm ü cengi. Çeşmi, çeşm, göz. Bi aman, amansız. Yani eman da derler. Eman vermeyen, bırakmayan yani. Şimdi aman diledi, el eman, el aman gibi tabirler vardır bu. Yani emniyette olmayı isteme. Yani senin şerrinden, hışmından, silahından emin olayım. Ama bu bi eman, çeşmi bi aman, amansız bir göz. Yani emniyet vermiyor karşı tarafa. Per kanat demektir. Cibril, Cebrail, muhaffef hali. Zülf saç biliyorsunuz. Kahraman da savaşçılığıyla, dövüşçülüğüyle meşhur bir İran mitolojisinin kahramanlarından. Sayeban da saye gölge demek. Sayeban da gölgelik. Böyle komutanların mesela diyelim oturup savaşta üzerinde böyle gölgelik olur. Veya bir bahçede üstünüze güneş gelmesin diye veya dışarıda üstünüzde olan şey sayeban, gölgelik diyoruz buna. Şimdi buradaki tamlamalara hemen bakalım hızlıca. Vadi Hışmu Cenk, savaş ve hışm vadisi. <clears throat> Çeşmi Biyaman'ı açıkladık. Peri Cibril, Cebrail'in kanadı. Zülf saç dedik. Evet, tamlamalar da bunlar. Şimdi günümüz Türkçesine aktarmaya çalışalım. Yine hışım ve savaş vadisini amansız göz tutmuş. Yani orayı yer edinmiş. Oraya hakim olmuş. Zülf Cebrail'in kanadını o kahramana gölgelik yapmış. Şimdi gözün ne kadar kattal, kan dökücü, öldürücü olduğundan bahsettik önceki konuşmalarımızda. Burada dolayısıyla gözün, bu bir aman gözün hışım ve cenk vadisini, o vadiyi tutması. Burada bir savaş sahnesi görüyoruz. Tabi bu ne demektir? Demek ki sevgili etrafına büyük bir hışımla, kızgınlıkla bakıyor. Yani burada ciddi anlamda aşıkların kanlarını döküyor. Bir merhamet yok. Bir kızgınlık görüyoruz. Bir kumandan gibi kahramanca bir savaş meydanına çıkmış, binlerce aşığın kanını akıtacak. Zülf de saç da Cebrail'in kanadını o kahramana, yani burada kahraman dediği bir, o güzelin kendisi olabilir ama o kahraman diye yani şey olduğu için hani zikredilmiş bir şey olsa daha uygun olur. O da gözdür. Yani o göze gölgelik olarak saç da onu o göze, o kahramana Cebrail'in kanadını kahraman olarak tutmuş. Kahramana gölgelik olarak tutmuş. Bir yandan da mesajlar geliyor, dikkatimi dağıtıyor. Evet, şimdi neyi kastediyor burada Peri Cibril, Cebrail'in kanadıyla? Şimdi gözü düşünelim. Gözün sayebanı nedir? Kirpiklerdir. İşte o kirpikleri Cebrail'in kanadına benzetiyor. O kahraman da, o kan dökecek olan o kumandan fedai de gözdür. Amansız göz. Ve o kirpikler de ona sayeban olmuş oluyor. Şimdi burada hani kim bunu tuttu? Saç. Yani burada çünkü zülf kelimesi bu tutmuş fiilinin öznesidir. Herhangi bir tamlamaya dahil değil. Yani ve başka bir yere de oturtamazsınız bunu. Yani kirpiği, soru bu, şu soru gelir. Saç nasıl olur da kirpiği sayeban olarak tutuyor? Hemen şunu anlayacağız. Saçlar zaten yüzünü örtmüş. Kısmen veya tamamen değil ama kısmen yüzünü örtmüş. Dolayısıyla sanki o kirpikleri sayeban gibi gözün üstünde tutan bir kahraman kumandanın çadırını düşünün savaş meydanında. Sanki zülüf onları tutmuş gibi hayal edeceksiniz. Bakalım bu savaş nasıl devam edecek? İyi günler.